Bu hafta internete verdiğim parayı hak eden bir bilgi öğrendim.
Nedir abi?
Vatan yahut Silistre'deki yahut sence ne anlama geliyor? Bir fikrin var mı?
Açıkçası çok fikrim yok ama bir ipucu verebilirsen fikir yürütebilirim.
Bu eser Namık Kemal'in 1872 yılında yazdığı dört perdelik bir oyun aslında. Bir kadının sevgilisinin peşine 1854 Silistre savunmasına gidişini anlatan bir aşk ve kahramanlık hikayesi. Romantizm var, hem milliyetçilik var. O şekilde düşünebilirsin.
Bir düşünmem gerekirse yani ya vatanı kurtaracağım ya da Silistre'yi, o tarz bir şey mi?
Yaklaştın ama tam olarak değil. O dönem edebi eserlerin birden fazla adı var. Bu oyunun da iki tane adı var aslında. Vatan veya Silistre. İngilizce'de aslında AKA var ya, also known as gibi. Burada da işte Vatan also known as Silistre gibi düşün. Yahut burada istediğin ismi kullanabilirsin anlamına geliyor.
Ortamlarda satılacak güzel bir bilgiymiş. O halde Safsatalar yahut her hafta beklediğiniz podcast başlıyor.
Selam millet, Safsatalar Podcast 5. bölüme hoş geldiniz. Ufak bir hatırlatmayla başlayalım. Şu an dinlediğiniz platformdan bizi henüz takip etmiyorsanız takip etmenizi rica ediyoruz. Ayrıca interaktif soru cevapları için veya duyurularımızı takip etmek için de bizi Instagram'dan takip edebilirsiniz. Evet Taksim'cim, nasıl geçiyor haftan? Nasıl keyifler? Kraliçenin ölümü sonrasında biliyorum keyfin çok kaçık. Nasıl gidiyor?
Selam Selim'cim, çok teşekkürler. Bedenimizi esir alan virüsten kurtulduk ve şu an bunu kutlamakla meşgulüz. Tabii bir yandan da kraliçenin cenaze merasimleri için merakla ülke gündemini takipteyiz. Babaannemizin naciz vücudu bütün ülke topraklarını gezdi. Tekrardan Londra'ya geri getirildi. Burada defnedileceği gün olan pazartesi gününü bekliyor şu an. Aynı zamanda buraya devlet başkanları da davet edildi. Sanırsam Sayın Cumhurbaşkanımız katılamayacak ama Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu katılacak.
Cumhurbaşkanımızın katılamaması için de bütün standartları getirmişler. Özel uçağını getirme, otobüste gel falan. Yani demişler ki Erdoğan gelmesin. Bildiğim bu demektir abi. Daha önce de iklim zirvesine gidememişti Sayın Haşmetli Cumhurbaşkanımız. Buna da gidemeyecek. Bakmışlar ki gelecek ki o da kendisi hatırşinas bir insandır. Gelmesin diye resmen bir takım ayak oyunları yani.
Gerçekten itibarımıza bir suikast girişiminde bulunulmuş. Güvenlik olmaması, uçakla gelmemek, tarifeli uçakla bu seyahate katılmak, işte o sırada cenaze merasimi için bir otobüsle oraya ulaşımın sağlanması. Bu tarz konular çok kabul edilebilir değil. Ben de bu noktada alınan tavrı destekliyorum bir Türk vatandaşı olarak.
Aynı gün benim Türkiye'ye bir uçuşum olacak. Bir süre Türkiye'ye gidip cennet vatanın topraklarına yapışmayı hayal ediyorum. Tek dileğim seyahatin ertelenmemesi. Çünkü kraliçenin vücudu Buckingham'a getirilirken bazı Gatwick ve Heathrow uçuşlarının ertelendiğini duydum. Şu an benim tek dileğim Türkiye'ye en hızlı şekilde ulaşabilmek. Senin gündeminde neler var?
Bildiğin evde yatıyorum aslında. Çok bir gündemim yok. İlk defa dün sosyal hayata karıştım ve tavernaya gittim. Orada Yunan arkadaşlarımızla birlikte Ege'deki yükselen tansiyonu konuştuk. Bunu nasıl çözebiliriz dedik. Onlar dediler ki cacıki'ye biz cacık diyelim. Siz de baklavaya baklavaki deyin, sorun çözülsün dediler. Mantıklı buldum açıkçası. Öyle. Peki Türkiye'de hayranlarınla görüşecek misin? İstersen şimdiden duyurularımızı yapalım. Kendileri bekliyordu ikimiz de. Aynı anda gelemedik ama sen önden bir git, hayranlarımızla biraz vakit geçir. Belki sonrasında birlikte gideriz.
Tabii arkadaki derin ele olarak seni biraz bekleteceğim. İlk sevgi selini ben biraz yumuşatmaya çalışacağım.
Uçakla gideceksin değil mi?
Evet.
Herhalde gemiyle gitmeyeceğine göre <laughs> diye düşündüm.
Evet.
Mümkün yani değil mi sonuçta? Londra'dan İstanbul'a güzel bir cruise gemisiyle aslında fena olmazdı.
Ya tabii atla bile gidebilirsin. Fakat atlar şu an cenazeyle meşgul olduğu için ben uçakla gitmeyi düşünüyorum. Önümüzdeki senelerde Karaköy Limanı'na belki kendi kruz gemimizle de yanaşırız diye düşünüyorum.
Peki uçaktan nasıl geçiyor abi zaman? Kaç saat sürüyor İstanbul'a Londra'dan?
Ya abi açıkçası ben uçaktan gerçekten biraz nefret ediyorum. Yani her defasında bir mühendis olmama rağmen şaşırıyorum nasıl uçabildiklerine ve geriliyorum. Oradaki bir dakika benim için bir saat olarak geçiyor. 4 saatlik bir uçuşumuz oluyor. Benim için çok zor geçiyor. Açıkçası senin bu konuda bir tavsiyen varsa dinleyebilirim.
Benim her türlü vasıta yolculuğu öncesindeki en büyük tavsiyem bir önceki gece uykunuzu almayın. Ayranınızı, yoğurdunuzu yiyin, için. Leblebi alın yanınıza. Bu da yolculuk boyunca tuvalete kalkmanızı engelleyecek. Göz bandıyla birlikte yolculuğun keyfini çıkarın. Fakat zaman zaman bu mümkün olmayabiliyor. Tabii ki vasıta içerisinde küçük çocuklar varsa, bebekler varsa bazen bu keyfinizi maalesef baltalayabiliyorlar. Bir de 4 saat az değilmiş yani.
Ya evet, aslında şöyle bir durum var. Bazen değerli Pegasus pilotlarıyla uçtuğum zaman onlar kısa yol kullanıp 3 saatte getirebiliyorlar. Sanırsam burada yakıt tasarrufu veya başka bir şeyler devreye giriyor. THY'de böyle bir şey maalesef yok. Gerçekten çok uzun bir süre ve ben şuna katılıyorum. Çocuklu aileler için ayrı uçaklar olması lazım.
Tıpkı Gibi'de olduğu gibi hani hilti sesinden rahatsız olan Yılmaz'ın vergi talep etmesi gibi ben de açıkçası bağıran, çığıran çocukların, oradan oraya koşan çocukların Bir şekilde karşılığını almak istiyorum. Nasıl overbook olduğu zaman €400 veriyorlar ki geçen bir arkadaşım aldı bu şekilde. Bir şekilde ödüllendirilmek istiyorum abi. Düşünsene Amerika'ya uçuyorsun. Vermişsin binlerce euroyu, doları. Ben o 12 saat boyunca neden bir çocuğun ağlamasını dinliyorum? Hani dinleyeceksen de bunun bir karşılığı olması lazım. Veya o kişilerin kediyle köpekle olmasa da onların da farklı bir yerde uçması gerektiğini düşünüyorum. Bizimki de can sonuçta yani.
Kedilere karşı bir tepki alınıyorsa, ki benim kedim herhangi bir çocuktan çok daha uslu bir kedi. Dolayısıyla bunlara da bir tepki alınabilir. Yani gerçekten bir de devletler böyle çocuk yapılması için promotlarda bulunuyor. Yani bence ekstra vergi alınması gereken şeyi daha da kolaylaştırıyorlar.
Tabii ırgat lazım abi sonuçta yani. O ırgatlar olmazsa, onlar kalkıp ekonomiye katkı verip hayvan gibi vergi ödemezse emeklilik sigortaları, sağlık sigortalarını nasıl ödeyecekler öyle düşün.
Evet abi, yalnız şöyle bir durum var. Bunları düşünmek istemiyorum pazartesi günü uçakta uçarken. Ayranımı içip, leblebimi yiyip senin veya başka birilerinin önerdiği şarkıları dinlemek istiyorum. Var mıdır bir şarkı önerin?
Aslında çok güzel bir şekilde bağladım. Bugün seninle konuşmak istediğim bir konu vardı. O da Spotify'ın bizim takipçilerimiz hakkında bize verdiği istatistikler. Ben daha öncesinde farklı platformlar da kullandım. YouTube'u falan kullandım. İşte kendi sitemin Google Analytics kısmını kullandım. İnanılmaz güçlü altyapılar olmasına rağmen Spotify'ınki beni çok üzüyor açıkçası. Çünkü hangi takipçimiz ne zaman girmiş, bir girişte kaç tane şarkı dinlemiş falan bunların hiçbirini bilemiyorsun. Sadece demografik bazı bilgiler veriyorlar. Kim oldukları da zaten hiç belli değil. Ama bir konuda aslında takipçilerin profilini anlayabileceğim bir data var. O datada takipçilerimizin en çok dinlediği sanatçılar. Bence sen de bu süreçte bütün albümlerini indir. Takipçilerimizin de mindset'ini anlamak için onların hepsini tekrar tekrar dinle bence.
Bu akşam oturup bir liste oluşturacağım. Safsatalar uçuş listesi ve bu 5 şarkıcıyı bu listeye alıp bütün şarkılarıyla beraber 4 saat boyunca dinleyeceğim.
Senin gibi tabii merak edenler varsa kimleri dinlediklerini söyleyelim. Bu arada kimin dinlediğini bilmiyoruz. Dediğim gibi hiç kimseyi bilmiyoruz. Korkmayın yani, sanki playlistlerinize hakim değiliz. Sadece Spotify bize takipçilerimiz hakkında fikir sahibi olalım diye bu bilgiyi verdi. Sırayla söyleyeyim. Şaşıracaksın açıkçası iyi anlamda. En çok dinlenen sanatçı Sefo. Evet.
Kulaklarımın pası silindi.
Aynen. Birazdan geleceğim o konuya zaten. İkinci şarkıcımız Megastar Tarkan.
Son konser etkisiyle burada bir şey olabilir.
Aynen. Bu arada bu şarkıcıların sıralaması değişiyor. Bazen yeni kişiler girip çıkıyor. Arada bir kontrol ediyorum. Arada bir de zaten tekrar konuşuruz. Acaba takipçilerimizin modu nasıl değişiyor diye. Onları ayda bir falan konuşuruz. Bu arada bunlar son 28 günde en çok dinlenen şarkıcılar diye düşünebilirsin. Üçüncüsü Berlin'imizin gururu Esel.
Ankara yazı ruhumu kesse.
Diye ruhumuza işleyen şarkıları olan bir kişi. Bu listedeki tek yabancı grup The Weeknd. Ben çok severim.
Kardeşim sen nereden girdin bu listeye? Yerli ve milli listeyi bozuyorsun.
Yani yapacak bir şey yok ama bu yerli ve milli listeyi bozacak tek kişi olacaksa The Weeknd olmalıydı zaten. Son kişi de minik serçemiz Sezen Aksu.
Hoş geldiniz aramıza. Sizleri saygıyla selamlıyoruz.
Evet, nasıl yorumluyorsun bu listeyi?
Gerçekten çok kozmopolitan bir liste olmuş. Bütün lezzetlerden var. Bir Hindistan yemeği lezzeti de var. Levant mutfağı da var. Bir İngiliz mutfağı lezzetsizliği de var gibi zaman zaman. Dinleyicilerimize çok teşekkür ediyoruz bize bu karmaşık listeyi sundukları için.
YouTube'a veya Spotify'a daha önce hiç Sefo yazıp dinlemedim. Ama bu süreçte takipçilerimizin mindset'ini anlamak için açtım, bazı şarkılarını dinledim. Daha önce duyduğum şarkıları varmış. İşte Bonita'yı daha önce dinlemiştim. Isabelle'i yine dinlemiştim. Özellikle Isabelle farklı bir şarkı. Şarkının yarısı Türkçe, yarısı Almanca. Bir Alman arkadaşıma da dinletme şansım oldu. Sen de sanırım Alman arkadaşına dinlettin. Reaksiyonları nasıl oldu? Nasıl bulmuşlar Almanca kısımları özellikle?
Hiçbir anlamı yok ve bana çok saçma geldi dedi. Ben şuna verdim, biliyorsun Almanların algılama eşiği biraz düşük olabiliyor. Onunla alakalı. Yoksa çok derin anlamları olan çok derin bir şarkı.
Abi öyle diyorsun da beni şimdi deport edecekler bu podcast'ten sonra.
Gerekli avukatlarımız var bunun için.
Aynen. Senin arkadaşın tabii biraz sanattan anlamayan bir arkadaş olduğu çok malum. Hani Almanlara nüksetmeyelim. Çünkü ben başka Alman arkadaşıma sorduğum zaman şarkı hakkında olumlu fikirlerini bana iletti. Özellikle şunu söyledi. Ritmini çok beğendim. Seksi bir ritmi var. Bu şarkıyla rahatlıkla dans edebilirim. Şarkının Türkçe olduğunu sen söyleyince anladım o özellik. Ama dedi biraz feminist tarafımda baktığım zaman şarkının sözlerini biraz toksik buldum. Bir yerde kıza işte pina cola içme, su iç diyor. Burada bir caring hava olsa da biraz limitleyici bir toksik maskülenite de sezdim dedi. İstersen biz sözlere birlikte bakalım. Özellikle Almanca kısımlarına zaten. Sen istersen ilk kısmı oku, birlikte değerlendirelim. Sonra ben de ikinci kısmı okurum ve birlikte üzerine yorum yaparız.
Bebek, seni tutuyorum, öpüyorum. Kalçanı elime al ve seni mutlu etmek ya ya ya. İza, ısır beni, yavaş. Bebeğim intikam yok ama geldiği zaman diyor ki ya ya ya.
Son derece romantik bir şarkı. Yalnız şarkının Türkçe kısmı çok daha romantik. Almanca'ya geçince ne oluyorsa böyle kalçanı tutuyorum, öpüyorum falan.
Kültürel adaptasyon var gibi. Çünkü biliyorsun bazı rapçiler Türkiye'de yaptıkları şeylerden dolayı ceza da alabiliyor. Sanırsam Sefo kardeşimiz akıllı davranmış.
Biliyorsun Amerikan pop şarkılarının yarısı seni bu akşam şöyle hayal ediyorum, benimle böyle sevişmelisin, beni böyle becermeni istiyorum tarzında son derece cinsel manalar içeren şarkılar. Bence bizim Türk popumuz Kesinlikle daha duygusal. Biraz bunun esintisini görüyorum. Gerçekten dediğin gibi kültürel anlamda entegre olmaya çalışan bir şarkı.
Katılıyorum. Bu biraz böyle rap değil de reggaeton havalarını da barındırıyor. Dolayısıyla muhtemelen arkadaşın ondan dolayı dans edebileceğini ve çok Türkçe olmadığını anladı. Ama artık eski bildikleri Türkiye yok. Yeni bir Türkiye var diyorum.
Ben ikinci Almanca kısmına geçmeden önce birazcık daha hani bu sözlerin hangi mindsetle yazıldığını takipçilerimiz, dinleyicilerimiz hissetmesi için biraz Sefo'nun Wikipedia sayfasından birkaç konu hakkında konuşmak istiyorum. Sonrasında da ikinci Almanca kısmı okur, kapanışı yaparız bence. Sefo gerçek ismiyle Seyfullah Sağır. 1998'de Samsun'da dünyaya gelmiş. Türk rapçi ve söz yazarıdır. Kendisi 2018 yılından beri aktif bir şekilde bir müzik hayatı var. Çok çalışkan bir arkadaşımız. Sürekli single çıkarmış. Yani çok fazla bildiğiniz şarkı var aslında. Her bir şarkısı bir roman gibi. Çevirip çevirip okumak ve düşünmek gerekiyor. Senin peki fikrin nasıl değişti? Neler düşündün şarkıyı dinlerken?
Sefo'yu dinlerken Sefo'yla sanki liseden beri çok yakın arkadaş olduğumu, mahalle köşelerinde sürekli beraber yere çömelip kendimize sarılarak bu güzel şarkıları yazdığımız anları düşündüm. Geleceğin muhtemelen yeni Eminem seviyesine gelecek kişi olarak görüyorum.
Eminem hakkında bizim çocukluğumuzda çok fazla söylenti dolaştı. Ailesindeki birileriyle cinsel hayatı olduğuna dair ya da kendisiyle cinsel hayata girmek için bir takım operasyonlar yaptığına dair. Umarım o tarz bir kariyeri olmaz. Bir şekilde Türk örf ve adetlerine uygun bir şekilde sanatını yerine getirir. Bu arada Aleyna Tilki kaçlıydı? Hatırlıyor musun?
Aleyna Tilki 2000 olması lazım. Milenyum diye biliyorum.
Yani çok ciddi sanatçılar çıktı. Yani 98-2000 arasında Türk popunu ve rapini kurtaracak çok ciddi sanatçılarımız var.
Yani bu Z kuşağına çok darbe vurulmaya çalışılıyor. Onlar da böyle bazı çimler vardır. Üzerine basınız der. Bastıkça daha iyi çıkar. Ben bu yeni Z kuşağını da ona benzetiyorum. Basın bu çocukların kafasına. Daha iyi çıkacaklar.
Buradan Z jenerasyonu dinleyenlerimize de sevgilerimizi, saygılarımızı ve büyük hürmetlerimizi iletiyoruz. Bu çocuklar bizi kurtaracak. Kendilerine gelecek yıl çok ihtiyacımız olacak.
Bu arada başıma bir şey gelmeyecekse ben itiraf etmek istiyorum. Ben gerçekten kendisini severek dinliyorum. Buradan da sevgiler gönderiyorum. İstersen şu Almanca kısmı bir oku şöyle güzelce. Bir duysun herkesin bir pasları silinsin.
Aynı duyguyu verebilir miyim? Veremem. O yüzden lütfen okuduktan sonra gidin Sefo'nun kendi ağzından o Almanca kısımları keyifle dinleyin. Şu an çevirisini okuyorum. Ne kadar iyi ne kadar kötü bilmiyorum. Almanya kökenli arkadaşlarımız varsa, yanlış çeviri varsa düzelsinler, bize yazabilirler Instagram'dan. Okuyorum.
Bebeğim, solucanımı kucağımdan indirdim. Sadece anlaman için kollarını bana dola. Beni büyünde gördün ama bu şekilde başından beri numaramı yapıyordum. Ama çok fazla pina colada içiyorsun. Bebek, bir bardak su dener. Sarhoş olduğunu görebiliyorum. Aşağı inerken hadi baştan başlayalım.
Abi şuna bakar mısın? Solucan besliyor. İnanılmaz hayvansever bir insan.
Gerçekten karşısındaki kadını korumaya çalışan bir erkek edasıyla çok fazla pina cola içme, dehidrasyon yaşarsın diyor. Su iç diyor onun yerine.
Şöyle sevilmedik diyorum.
Aynen, bizi kimse böyle sevmedi arkadaşlar maalesef. Türk musikisini konuştuğumuz bir bölüm oldu aslında. Nasıl bir bölüm çıkacak inan merak ediyorum. Yavaştan kapatırken gelecek hafta arkadaşlar sizden gelecek hikayeleri konuşacağız. Hangi konuda diye soracak olursanız yurt dışında yaşadığınız garip hikayeler, komik hikayeler, fail hikayeleri, artık ne varsa dağarcığınızda onları bizimle paylaşın Instagram üzerinden. Bizim de bazı hikayelerimiz var. Belki zaman kalırsa onlara da yer veririz. Haftaya yine bir konuğumuz olacak gibi duruyor. Onunla birlikte hikayelerinizi yorumlamak istiyoruz. Instagram'dan bizi takip etmeniz önemli. Mesela hikayeleri bazen oyluyoruz. Hani onlar hakkında soru cevaplar yapıyoruz ve fikirler alıyoruz sizden. O yüzden bizi Instagram'dan da takip etmeyi lütfen ihmal etmeyin.
Bu 4 saatlik çileli uçak yolculuğumu şarkılarıyla güzelleştiren değerli güzel insanlara teşekkür ediyorum ve iyi haftalar diliyorum.